Coğrafi bilgi sistemleri ve uzaktan algılama, modern dünyayı anlamak ve haritalamak için hayati öneme sahiptir.
Herkese merhaba. Dünyamızı şekillendiren ama çoğumuzun farkında bile olmadığı, böyle görünmez ama çok güçlü sistemler var, değil mi? İşte bugün onlardan birine dalıyoruz. Ve işe de şöyle kallavi bir soruyla başlayalım diyorum.
Şöyle bir an için gözünüzde canlandırın. Devasa bir doğal afet olmuş, elinizdeki kaynakları nereye yönlendireceksiniz? Hangi bölgeler en büyük risk altında? Konuma bakarak saniyeler içinde ölüm kalım kararları vermeniz gerekiyor. İnanılmaz karmaşık bir problem, değil mi? Yani öyle düz bir haritaya bakıp hadi şuraya gidelim demekle olacak iş değil.
İşte bu devasa sorunun cevabı bize bir yeri aynı anda birden fazla boyutta görmemizi sağlayan çok özel bir teknolojide saklı aslında. Yani şöyle düşünün, sanki dünyaya üst üste konulmuş şeffaf kağıtlardan bakıyoruz. Her kağıtta farklı bir bilgi var. Peki nedir bu sihirli teknoloji? Adını koyalım. Coğrafi Bilgi Sistemi ya da daha sık duyacağınız kısaltmasıyla C B S. E tamam da bu tam olarak ne demek? Gelin bir bakalım. Şimdi resmi tanımına bakarsak C B S, her türlü coğrafi veriyi yakalamak, depolamak, yönetmek, analiz etmek ve sunmak için kullanılan bir sistemdir. Buradaki kilit kelime ne biliyor musunuz? Sistem. Yani bu sadece bir program ya da havalı bir harita değil. Hayır, hayır. İçinde verinin, makinaların, yazılımların ve hatta bu işi yapan insanların olduğu komple bir bütün. İşte o sistemin beş temel parçası da bunlar. Bir yanda bütün bu işi yapan güçlü makineler var, donanımlar, sonra o makinelerin ne yapacaklarını söyleyen akıllı araçlar, yazılımlar. E peki neyi işleyecekler? İşte en önemli şey, yakıtımız, coğrafi veri yani bilgi. Ve tabii ki bu sistemi kullanan uzmanlar ve onların takip ettiği kurallar yani yöntemler. Bütün bu parçalar bir araya gelince C B S ortaya çıkıyor. Ve işte C B S'in asıl büyüsü de tam olarak burada başlıyor. O bahsettiğim şeffaf katmanlar var ya, işte bütün güç farklı bilgileri içeren o katmanları üst üste koyabilmekte. Bunu yaptığınız anda normalde çıplak gözle asla göremeyeceğiniz gizli kalmış bağlantılar, desenler hepsi bir anda belirginleşiyor.
Bakın bu ne kadar muazzam bir şey. Diyelim ki yeni bir hastane için en doğru yeri arıyoruz, tamam mı? İlk katmanımız ne olur? Arazinin kendisi. Tepeler, nehirler, parklar. Harika. Şimdi ikinci katmanı üstüne koyalım. Yollar, binalar, ulaşım hatları. Güzel. Sırada üçüncü katman var. Nüfus verisi. Yani nerede ne kadar insan yaşıyor, yaş grupları ne ve son olarak dördüncü katmanı da ekliyoruz. Mevcut hastaneler ve klinikler nerede? İşte şimdi bütün bu katmanları üst üste koyduğunuzda resim bir anda netleşiyor. Harita size adeta bağırıyor. Bak, hizmete en çok ihtiyaç duyan ve ulaşımın da en kolay olduğu yer tam olarak burası.
Ve bu katmanlama mantığı sadece hastane yeri bulmakla sınırlı değil tabii ki. Aslında farkında bile olmadan her gün kullandığımız, hayatımıza dokunan o kadar çok alanda var ki. Mesela şehir planlamasını ele alalım. O yeni yapılan parkın neden tam oraya yapıldığını ya da trafiği rahatlatacak metro hattının neden o güzergahtan geçtiğini hiç düşündünüz mü? İşte bu tür devasa kararlar tam olarak bu coğrafi analizler sayesinde veriliyor. Kaynakların boşa gitmemesi için. Ya da lojistik. İnternetten verdiğiniz bir siparişin kapınıza o kadar hızlı nasıl geldiğini merak ediyor musunuz? İşte o kargo aracının en verimli rotayı bulması, trafiğe takılmaması hepsi C B S sayesinde. Sadece kargolar da değil, hava ve deniz trafiğinin yönetimi bile bu sistemlere emanet. Tarımda bile inanılmaz işler yapılıyor. Düşünün, çiftçiler artık tarlanın hangi köşesinin daha çok suya ihtiyacı olduğunu, hangi bölümdeki ekinin gelişiminin yavaşladığını uydu verileriyle birleştirip harita üzerinde görebiliyor. Böylece hem sudan tasarruf ediyorlar hem de verimi katlıyorlar. Ve bu da benim favorilerimden gerçekten şaşırtıcı bir alan, arkeoloji. Evet, yanlış duymadınız. Arkeologlar antik bir kenti haritalarken veya buldukları eserlerin birbiriyle olan ilişkisini çözerken C B S kullanıyorlar. Bu sayede binlerce yıl önceki yaşam hakkında inanılmaz ipuçları elde ediyorlar. Yani bütün bu örnekleri toparlayacak olursak, olay şu aslında. C B S, analiz yapma imkanı sunan ve bu analiz sonuçlarına göre doğru kararlar vermeyi kolaylaştıran bir sistemdir. Özünde C B S, dev bir karar verme motoru gibi çalışıyor. Veriyi alıyor, anlamlandırıyor ve bize en akıllıca yolu gösteriyor. Peki, bütün bunları toparlarken neyi aklımızda tutmalıyız? Şunu: C B S sadece mühendislerin ya da bilim insanlarının kullandığı bir araç değil. Hayır, bu hepimizin geleceğine, yaşadığımız dünyayı şekillendiren temel bir teknoloji. Yani özetin özeti ne? Birincisi, C B S bir haritadan çok daha fazlası, o güçlü bir karar verme aracı. İkincisi, asıl gücü, farklı bilgi katmanlarını üst üste koyup analiz edebilmesinden geliyor. Ve üçüncüsü, bu sistem modern dünyamızın görünmez ama kesinlikle hayati bir parçası. Ve tüm bunlar aklımıza şu büyük soruyu getiriyor, değil mi? Her an ürettiğimiz bu devasa konum verisi, gelecekte hayatlarımızı, şehirlerimizi, toplumumuzu daha ne şekillerde değiştirecek? İşte bu, üzerine gerçekten kafa yormaya değer bir soru. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.